Bu bölüm 94 nolu kapıdan girilen kapalı mescid alanlarının olduğu yer. Kral Fahd kapısıyla Plus kapısı, hatta Umre kapısıyla Kral Fahd kapısı arasındaki alanlar.
لكن في الآخرة ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون.
Evet, akşamla yatsı namazı arasında burada ders de yapılıyor. Evet, İftar sonrası 94 nolu kapıdan girdiğimiz zaman bakın buralarda da boşluk alanlar mevcut. Kabe'yi görecek şekilde burada da revakların olduğu bölgelerden teravih namazı eda edebilirsiniz. Hemen arka tarafında da bayanlara ayrılmış yerler var. Bayanlar da arka tarafta müsait bir yer bulursa namaz kılabilirler. Burayı da sizlere bu şekilde göstermiş olalım. Alper. Şöyle geri planı da göstermiş olayım. Bayan bölümleri biraz daha yoğun olmakla birlikte orada da yer bulunabilir ama orası daha sıkı erkek bölümüne nazaran. Evet, bir imamın da sesi geliyor. O da ders yapmaya devam ediyor. Bu Mescid-i Haram'daki ders halkaları da bu bölümde, burada da rahat bir şekilde namaz kılma alanı bulabilirsiniz. Şu anda biz çatıya çıkmak isterken yürüyen merdivenlerin tıkalı olmasından kaynaklı olarak kendimizi burada bulduk. Sürpriz bir şekilde farklı alanların videolarını çekelim diyordunuz. Bu şekilde sürpriz bir şekilde biz de bugün bu 94 nolu kapının girişinden 88 ile 94 arasındaki girişten Bir yer bulmuş olduk. Şafi? Şaf? Evet, gördüğünüz gibi bakın buraya güzel bir sistem kurmuş buradaki Suudlu kardeşlerimiz. Bakın hemen giyimlerinden fark ediliyor. Suudları nasıl tanırım diyorsanız giyimlerinden fark ediliyor diğer kardeşlerimize göre. Sandalyelerle birlikte gelmişler. Sandalyeler yanlarında bardaklıklarıyla birlikte oturma alanı da sunuyor. Bakın şu şekilde burada bolca bireysel olarak çay kahve ikram eden, getiren, buralarda insanlara iftar ettiren insan var. Şayfi, çay kahve,
Zencefil. Zencefil.
Zencefil. Evet, zencefil içelim bari boğazımız biraz tahriş olmasın. Burada da zencefil karışımlı, zencefil bal karışımlı sıcak içecek sunuluyor. Zaman zaman denk geliyor. Hemen tavaf alanı karşı tarafta, bakın revaklar gözüküyor. Şurada size ders yapılan yeri de göstermiş olayım. Bu hocaların YouTube kanalları da mevcut. YouTube kanallarından da buradaki çekilen yayınlar yayınlanıyor.
من دون الله كذبا على الله وزورا، ومرة ينسبون إلى الله عدم تصديق هذا النبي وعدم الأخذ بما أنزل الله عليه من الوحي. فهذه كلها مقالات فاسدة ومن الكذب على الله جل وعلا. وحينئذ هؤلاء هم أعظم الناس ظلما وجهلا ومخالفة للحق، ولذلك كان من جزائهم أنهم يعرضون على ربهم، أي أن الله سيوقفهم بين يديه فيجازيهم على ظلمهم وعلى كذبهم عليه ويحكم عليهم بالعذاب الشديد. في ذلك الموقف يقوم الأشهاد الذين يشهدون على الناس، سواء من الملائكة الذين يسجلون أعمال بني آدم وأقوالهم، وبالتالي سجلوا افتراءاتهم، أو من الأنبياء الذين يقيمهم الله جل وعلا شهداء على أممهم في يوم القيامة، أو هذه الأمة أمة محمد صلى الله عليه وسلم، حيث تشهد على الكفرة بأنهم صدوا عن الله،
Evet, karınca kararınca herkes burada bir hayır yapıyor.
أنبيائه،
Çay dağıtan, kahve dağıtan, poşet dağıtan, peçete mendil dağıtan, hurma ikramında bulunan, bol bol iftarlık mevcut. İnsanlar yediklerini yiyorlar, yemediklerini de paketlerde saklayıp daha sonra tüketiyorlar. Zencefil. Evet, zencefil boğazı da ısıttı, güzel geldi tekrar. Nasibimize zencefil geldi. Bugün de çay kahveden farklı olarak zencefil tüketmiş olduk.
Karşı tarafta da var. 68 nolu kapı gözüküyor buradan. 68 ile 94 arasındaki kapılardan bu alt kata giriş yapılabiliyor. Yine buranın üst katları da aktif olarak kullanmıyor geri planda. 2 yıl önce tavaf alanında yatsı namazını kıldıktan sonra hemen karşı tarafa geliyor ve buradan Kabe'yi görecek şekilde namaz eda ediyordum. Şu anda da öyle bir manzaraya denk geldim. Alper, terliği de alın gelin. Şu anda Kabe-i Muazzama. Terliği alın gelin şuraya oturun. Evet. Kabe-i Muazzama'yı şu anda revakların arasından az da olsa görebiliyorum. Bu şekilde görebildiğim alandan namazımızı eda ediyoruz. 2 yıl önce, 3 yıl önce kapalı mescit alanlarında randevuyla namaz kılarken bir defa umre yapmamıza izin veriliyordu. O dönem orada bir koridor sadece Altınoluk'un olduğu bölgeden Kabe-i Muazzama'yı görüyordum. Orada yer bulabilirsek bulabiliyorduk. Bulamazsak sağa solda kılmaya çalışıyorduk. Yine içeride tavaf ettiğim zaman buraya gelip burada müsait bir yerde sol tarafta özellikle Kabe'yi görecek şekilde durarak teravih namazlarını eda ettiğimiz oldu. Rabbim sizlere de buralarda namaz kılmayı, bu mekanlarda bulunmayı, buralardan istifade etmeyi nasip eylesin. Şöyle yavaş yavaş ben size kamerayı yaklaştırayım. Bakın şurada hemen Rüknü Yemani'ye doğru olan köşe gözüküyor. Rüknü Şami ile Rüknü Yemani arasındaki köşe hemen seçebiliyorsanız şurada Kabe-i Muazzama'yı buradan görebiliyorsunuz. Evet, Ramazan'da bu şekilde Kabe'yi görecek bir alanda namaz kılmak herkese nasip olmaz. Rabbim sizlere de nasip eylesin. Teravih ve vitir namazlarının tavaf alanında kılınmasına müsaade edilmiyor. Yatsı namazına denk geldiğiniz zaman tavaf alanında da kılabilirsiniz. Bu engellerin olduğu katta da kılabilirsiniz. Üst katlardan da Kabe'yi görecek şekilde eğer bariyerler müsaade ederse görebilirsiniz. Ama onun dışında mümkün değil. Kesinlikle öncelikli olarak tavaf burada. Tavaf teravihten daha sünnet, daha eftal. Dolayısıyla tavafın devamlı olarak yapılması isteniyor.
Çünkü orada namaza durulduğu zaman bu sefer de namaz kılanların hakkına girilmiş, pardon tavaf edenlerin hakkına girilmiş oluyor. Umre yapan var. Ramazan'da umre yapmak diğer zamanlarda umre yapmaya göre çok çok daha sevap. Bundan dolayı herkes müsait olduğu vakitte gelerek Ramazan umresini gerçekleştirmeye çalışıyor. Ülkemizden birçok kimsenin gelip burada Ramazan'ı geçirmek istediği gibi. Rabbim tekrardan bütün dualarımda yer verdiğim gibi Gazze'deki kardeşlerime yardım eylesin. Ümmeti Muhammed'in onların kolu, kanadı olmayı, eli, kolu, bacağı olmayı, gözü olmayı, bir yerlerinden tutup onların mücadelesi içerisinde olmayı cümlemize nasip eylesin. Ümmeti Muhammed'in her bir ferdine onları anlayıp onları kendilerini onların yerine koyarak o şekilde düşünmelerini nasip eylesin. Artık buğz da bitti. 150. günü aştı ve zulüm hala devam ediyor. Buradan Beyt'in Rabbine tekrar ve tekrar yalvarıyor, yakarıyor ve ondan yardım diliyoruz. Bu zulmü ancak o durdurur. Biz aciz kullar bu kadar kuru kalabalığa rağmen bu gücümüzü maalesef kullanamıyoruz, durduramıyoruz. Rabbim bizlere izzet nasip eylesin. Bizlere inandığı gibi yaşayanlardan eylesin. Namazlarımızı kılıyoruz, oruçlarımızı tutuyoruz. Elimizden geldiğince Kur'an-ı Kerim okuyup farklı ibadetleri yapmaya çalışıyoruz. Allah katında değerimizi yükseltecek birçok farklı ameli yapmaya çalışıyoruz. Bu da farklı bir iş. O yüzden Doğu Türkistan'da da var bu durum. Orada da Çin'e maalesef bir şey yapamıyoruz. Arakan'da aynı şekilde Myanmar hükümeti tarafından kardeşlerimiz katledildiler. Bu kanayan, akan gözyaşlarının ve kanların durması için Rabbimden niyazımız odur. Bir an önce bu işe bizler vesilesiyle son versin. Çünkü O'dur her şeye izin veren, görüp gözeten, bilen, duyan, kalplerde olanı bilen Rabbim bizlere izzet nasip eylesin, uyanış nasip eylesin. Bir ve beraber olduğumuzu bizlere tekrar ve tekrar hatırlatsın. Ümmeti Muhammed'in her bir ferdine karşı içimizde kin ve nefret bırakmasın. Ümmeti Muhammed'in yetim ve öksüzlerine Rabbim sahip çıkanlardan eylesin. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.